Sen eee, şimdi YouTube'a yüklediğin cover çalışmalarıyla çok güzel bir izlenmeye ulaştın. Şimdi herkesin aslına bakarsan Nahide şu, şu dönemde eee, herkes şey düşünüyor. Sosyal medyadan yürüyeyim bari. <laughs> Anladın mı? Hani YouTube'dan, Instagram'dan bilmem ne falan. Şimdi seni YouTube'da izlenebilir kılan olay ne oldu? Ne oldu da böyle birden çok güzel kitlelere seslendin?
Benim, benim çıktığım sene iki bin on sekiz senesi. iki bin on sekizde çok gençler böyle YouTube'a, Instagram'a falan yönelik işler yapmıyordu. Herkes nasıl ünlü olabilirimin derdindeydi aslında. Ben çıkarken işte, e, bunu olduğunu, mesela YouTube'dan daha güzel il-, ilerlemenin mümkün olduğunu gördüler. Aslında bir nevi, e, hani şey oldu, nasıl söyleyeyim, yol gösterme gibi bir şey oldu hani genç gençlere. Bunu yaparsak bu olur, bunu yaparsak bu olur diye.
Tabii.
Ondan sonra benim çıktığım dönemlerde de ayrıca sosyal medya bu kadar, e, aktif kullanılmıyordu. Yani, e, nasıl söyleyeyim, şimdi bakarsanız a-, araştırma bölümünde yazdığımız beş, beş isimden üçü sanatçı, müzisyen.
Hı hı.
<laughs> Yani, e, fenomen olma çabasında herkes. Ama benim çıktığım dönemler daha böyle sakindi.
Evet.
Ben o döneme denk geldim. Şimdi de yapsaydım olur muydu, olmaz mıydı onu da bilmiyorum.
Hı.
Tabii buna kitle karar verir.
Hı.
Ee, dediğim gibi ben o dönemlere denk geldiğim için aslında biraz da şanslıyım.
Ee, şanslısın ama yeteneklisin de bence. Kendi hakkını yememen lazım. Şu döneme denk gelsem olur muydu dedin ya şimdi Nahide. Olurmuş ki neden olurmuş? Çünkü yeni şarkılarının kliplerinin izlenme oranlarını görüyoruz. Doğru değil mi?
Şimdi benim YouTube, e, YouTube kanalında hani haberlerden okudunuz mu okumadınız mı diye bir sorun vardı. Hani, e, bir YouTube partnerlik şirketi ile anlaşmamaz, anlaşmamazlık yüzünden hani kanalın onlarda kalınması dur-, gibi durumu bir şey oldu. Ve kanalı şu an ben kullanmıyorum. Ve bir senedir kanala hiçbir içerik yüklemiyorum. Ee, ve ben iki şarkımı da Net'te kanalı üzerinden çıkarmıştım. Hani hiçbir kitlemin olmadığı bir kanal üzerinden çıkardığım için tabii oradaki izlenmeler tamamen istediğimiz gibi gitmeyebilir.
Hı.
Ama şu anki devir iki bin yirmi devri, e, yılı, e, şöyle söyleyeyim, artık izlenmelere bakmıyor. Daha çok dijitallerde ne kadar dinlenmiş, ne kadar video çekilmiş, ne kadar coverlanmış gibisinden. E, ama artık takılan, ta-, takılan birilerinin olduğunu düşünmüyorum.
Hı.
Varsa da yani bilmiyorum. Ona hiç takılmamak lazım aslında.
Aynen öyle. Ee, hemşirelerin de geldi senin burada. Ee, Azerice yazıyorlar.
Evet, hepsi
Neci sen, neçe sen. <laughs> Onlara bir selam söylesene. Azerice bir konuşarak onlara.
e, Azərbaycandan canlı yayına qatılan hamını salamlayıram. Hoş gəlmisiniz. <laughs>
Hoş gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz. Hem Türkiye'den hem Azerbaycan'dan ne güzel izleyenlerin var ya. Başka ülkelerden var mı böyle? Seni
En çok Özbekistan, Türkmenistan, Özbekistan, Türkmenistan, e, Türkiye.
Özbekistan.
Aslında şey e, YouTube'a video yüklediğimiz zaman biz orada çok sorun yaşıyoruz. Karışık ülkelerden izlendiğim için hangi ülkenin trendine gireceğini şaşırıyor klip. <laughs> Trendlerde biraz girmeye sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü e, karışık, çok karışık izleniyor. Özbekistan'dan izleniyorum, Türkiye'den, Türkmenistan'dan, e, ondan sonra işte bütün Türk aslında ülkelerinden. Bu az az izleyenler oluyor, Almanya falan. Yani e, Azerbaycan'da gelince üstüne orada bir karışıklık oluyor.